Yaşasın Cumhuriyet!
Evet efendim, biz kadınlara yeter ki kıyafet olsun, nerede olduğu önemli değil.
Hiç önemli değil.
Bugün ablamla deponun
Dedim ki bunca elbiseyi ne yaptın? Abla dedi depoya kaldırdım. Ay dedim hemen beni o depoya götür.
Merhabalar sevgili izleyicilerimiz. Evet, gördüğünüz gibi Tuğba Özay'ın da Cumhuriyet Bayramı kutlamalarından görüntülerini izliyoruz. Sahnedeki bu görüntülerini ve biz de sizler için bu görüntüleri paylaşıyoruz. Bizi izlediğiniz için teşekkürler.